Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte script videosu göstereceğim sizlere. Arsen Roblox Arsenal'da nasıl hile açılır ona göstereceğim size. Size öncelikle Roblox indir ay şey Roblox indirmeniz lazım. Öncelikle Roblox ve Ro- Roblox'a <laughs> girip ve oyn Ro- <laughs> Roblox oynamanız lazım. Ve daha sonra J J Sploit zaten çıktı buradan. J J Sploit indirmeniz lazım. Ama J J Sploit'i indirirken bir şey yapmanız gerekiyor. Şimdi buraya bastınız. Ben zaten daha önceden indirdim. Buraya basacaksınız. Sonra burada bir şey çıkacak. <clears throat> Böyle Google tarafından yasaklandı. Buraya geli ister, siz isterseniz bakabilirsiniz. Bu virüs programınızı kapatmanız lazım. Virüs programını kapattıktan sonra indirilenlere geleceksiniz. Veya şöyle de yapabilirsiniz. J J Sploit buraya J J yazarak bulabilirsiniz yani. Bakın çıkıyor zaten. Ama isterseniz indirenlerle de bakabilirsiniz. Sonra Roblox'a gireceksiniz. Tabii ben şu an bu hesapta denemeyeceğim. Başka hesapta deneyeceğim. Durun, hemen geleceğim. Evet. Evet arkadaşlar, geldim. Ee, açtım. Şimdi <clears throat> buraya arama yerine Arsenal yazıyorsunuz. Önce Arsenal yazıyorsunuz. Sonra J J Sploit'i açıyorsunuz. J J Sploit'i açın. Açtıktan sonra Arsenal'a direkt giriyorsunuz. Şöyle Arsenal'a girelim. Bakın girsin bakalım. Şöyle bakın, Arsenal burada. <clears throat> Arsenal'a girdiğiniz zaman zaten Arsenal'a gireceksiniz. Sonra C C Sploit'i şuradan açacaksınız. Açtıktan sonra açtıktan sonra Aimbot'a tıklayacaksınız. Aimbot'a tıkladıktan sonra <clears throat> şey yapacaksınız. Aimbot'a tıkladıktan sonra Click T P basacaksınız. Yani C T R'ye basacaksınız. Sonra tıklayacaksınız. Bu kadar. Sadece. Dur ben bir C C Sploit'i kapatayım. Tamam. Tamam. Bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.